Trendyol'dan bazı yaz için parçalar aldım. Hepsini beraber deneyelim. İçi ise böyle. Altından Trendyol aldım. Pantolonla kombinledim. Bu da onun laciverti. Tamamen saten bir gömlek. Çok beğendim. Bu da aynı gömleğin laciverti. Tam, tam az önce bayılarak aldığım yeleğim geldi. Hemen onu da göstereceğim. Muhteşem bir duruşu ve muhteşem bir kumaş. Ben de butikçi gibi ne güzel anlatıyorum. Muhteşem bir kumaşı, muhteşem bir kumaş ama çok rahat. Bu şekilde elli dört kiloyum, bir altmış beş boyum var. Ya böyle tight kumaşı ama cepleri var. Ceplerinin olması çok avantajlı duruyor. Burada da ipleri var. Bunlar zaten klasikti. Bu çok satan o meşhur tight'ı Trendyol'un. Bunu da ben Benetton'dan aldım. Siyah eşofman. Bunları deneyip göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü hepimizin dolabında bunlardan var. Ama buna hasta kaldım. Işıkta rengini daha güzel belli. Ya beni bilen bilir. Ben bir şey satın aldıysam ya fiyatı çok uygundur ya da parasını sonuna kadar hak ediyordur. Yani aksi takdiri bende genellikle olmaz. Şöyle beyaz bir yelek geldi. Arkası da ayarlanabilirmiş. Ayarlanabilir olmasını çok sevdim. Hemen deniyorum. Şöyle çok asil bir duruşa sahip. Arkası da hemen ayarladım. Mutlaka jeanlerin üstüne falan ben bunu bu yaz giyeceğim. Ben bunu bu yaz giyeceğim. Hakkındaki yorumlarınız nedir? Derin bir sırt dekoltesi var. Kumaşı da efil efil. Çok beğenerek aldım. Yazın ben bunu sokakta giyeceğim. Çok güzel görünüyor. Ya şöyle açıkçası içine strapless girip arkasındaki sırt dekoltesi birazcık engellenebilir veya kapatılabilir, arka plana alınabilir. Ama böyle Kuşadası gibi, Muğla gibi yazlık yerlerde yazın gerçekten çok star duracağını düşünüyorum. Hele bir de yani siyah jean ya da siyah şort veya etekle muhteşem görünüyor. Şimdi biraz daha renkli parçalara geçiyorum. Bunlar daha günlük parçalardı. Tulum. Harika bir tulum. Çok cici durmadı mı? Arkadaşım bana bayram şekeri dedi bu arada. Ben Dubai çikolatası diye yorumladım. Çok güzel. Burada bir dekoltesi var. Burada bir dekoltesi var. Aynı zamanda sırtta dekoltesi var. Ve böyle şortlu bir tulum. Çok da rahat bu arada. Duruşu da bu şekilde. Böyle çok iddialı bir şort ve ceket takımı aldım. Önünü açamıyorum. Ben direkt takım olarak üst üste giydim. İçime bir şey giymedim. Böyle görünüyor. Daha çok şöyle bir vibe verdi bana. Bu akşam İlkerler Gazinosu'nda sevgili dostlarımızla toplandık. Yani biraz böyle o ceketin duruşu sanki Türk sanat musikisi okuyacakmış gibi ama ben çok beğendim. Yani yine yaz için olan bir parça olduğu için beach taraflarında falan hiç sırıtmaz diye düşünüyorum. Ayrı ayrı da giyilebiliyor bu arada, kombinlenebiliyor. Bendeki duruş da bu şekilde. Şöyle şortunu da göstereyim. Şortu da böyle. Kadar mola verdim ve etiket kesme işine başlıyorum. Bu etiketler taytlarda falan o kadar kötü görünüyor ki. Kesip geliyorum. Ay çığlık atacağım. Çok güzel. <laughs> Balık desenleri var. Hem plaj üstü hem kimono. Çok güzel duruyor kolları. Yarasa kol. Tulum, tulum, tulum. Kime? Kime? Trendyol'uma. Yalnız giymesi o kadar zor ki şunu kapatamadım bile. Artık vazgeçtim <laughs> kapatmaktan. Yani bunu çok üzülerek geri verecek gibi görünüyorum ya. Çünkü giymesi çok zor. Ama